Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Bakın şöyle Şahmeran'ımı buraya astım. Bakın üstünde de YouTube ödülüm var. Özellikle çok güzel oldu. Altlarında da hemen altında da bir tane daha tablo var. İçeriye de böyle çok güzel tabloları falan Türkiye'den getirdiklerimi astık. Teker teker önümüzdeki dönemde hepsini de paylaşacağım. Şimdi e, bugün yirmi Nisan iki bin yirmi iki saat e, gece on ikiyi geçtikten sonrasıyla başlayacağız. Ama şunu söyleyeceğim. Astroloji eğitimim yedi Haziran'da başlıyor. İlk başta YouTube'daki katıl butonunun üstünden olacak. Oradaki Jüpiter üyeliği üç yüz elli liralık üyeliğin içinden başlayacak. Eğitimin ilk iki ayını, belki üç ayını, iki ayını oradan özellikle vereceğim. Herkesin de böyle bazı bilgileri alması hem de anlaması nasıldır, nedir, ne değildir vesaire diye anlamaları için özellikle. Ee, aynı zamanda da herkesin bu bilgilere ulaşması için çok önemli e, bilgileri, bir astroloji temeli vesaire şey olması için paylaşacağım. Sonra devam eden hani ileri böyle daha astroloji işte eğitimi, astrokartografi öğrenmek için de orada insanlar astroloji e, harita bilgilerini bana yollayacaklar. Onunla ilgili başvuru şey olacak. Oradan insanlardan seçeceğim. Özellikle haritalarına bakıp ona göre uygun mu diye e, o şekilde alacağım. Ama ilk baştaki bir seçim yok. Direkt katılabileceksiniz. Şimdi bununla ilgili zaten bir tane daha video paylaştım. Önümüzdeki günlerde başka videolarda paylaşacağım. Ee, YouTube kanalımdaki Jüpiter katıl e, butonundan Haziran'ın yedisine başlayacak. Direkt Haziran'ın başında e, oradan açıp başlatabilirsiniz direkt. Ama bunun öncesinde bir e, kişisel gelişim eğitim serisi, böyle bir eğitim serisi özellikle yapacağım. E, seminerler yapacağım düzenli, böyle bilgiler ve kendi bildiğim şeyleri paylaşmakla ilgili. Haftada bir video, e, meditasyon, ondan sonra ve e, ya video derken canlı yayın ama şeyden canlı yayın, özel gruba canlı yayın yapacağım. E, o da e, üç yüz elli liranın bir alt şey olacak, üç yüz liralık e, olacak. Eğitim bir aylık ücreti. Ondan sonra ayrıca öyle de bir eğitim programı yapacağız. Evet. Şimdi canım takipçilerim, yirmi Nisan iki bin yirmi iki ile başlıyorum. Şimdi burada baktığımız zaman bir kere her şeyden önce gece saat on ikiden itibaren çok güzel, çok çok güzel ve çocuk yapmak için muhteşem bir açı var. Çok güzel bir açı var. Çok e, pozitif bir açı var. Gece saat on ikiden itibaren e, başlanıldığı zaman e, çok güzel bir açı var. Sonra saat Özellikle birden sonra, tamam mı? Eee, birden sonra gece saat birden itibaren de daha ev konuları ile ilgili bir şeyleri şifalandırmaya yönlendiren bir sürecin içinden geçiyor. Eee, o şekilde söyleyebilirim. Eee, sonra sabah saat beşten itibaren, daha doğrusu böyle beşi, eee, ben size söyleyeyim beşi beş geçe gibi. Evet, beşi beş geçeden itibaren yine çok güzel bir sürece giriyor. Eee, burada da şifalandırıcı, son derece olumlu yönde etkileyen, eee, bolluk, bereket, parayla ilgili pozitif ve olumlu yönde açılar veren bir sürecin içinden başlıyor. Saat yaklaşık olarak saat beş buçuğa kadar. Aynı zamanda mesela burada seyahate çıktın, yola gideceksin, evden erken çıkman gerekiyor. Tam saat beşi beş geçe mesela çıksanız çok koruyan, çok şifalandıran, pozitif yönde etkiler veren bir şey. Aynı zamanda parayla ilgili çok önemli bir işlem, çok önemli bir şey varsa beşi beş geçe de özellikle yapabilirsiniz. Gerçekten çok pozitif bir etkinin olduğunu da kesinlikle, e, gösterebilir. E, bunu da bir dipnokta olarak söylemek istiyorum. Sonra saat sabah altıdan itibaren, a, yok, altıyı, e, yirmi geçeden itibaren, evet, altıyı yirmi geçeden itibaren özellikle baktığımız zaman, evet, daha çok kendine yönlendiren bir şey. Yani böyle korumalar vesaire şeyler var ama hani çok böyle wow aman tanrım işte budur. Hani çok çok iyi değil. Sonraki o şey saatler olmuyor. Saat dokuz sonrasına bir gidelim. Bakalım ne oluyor? Evet. dokuz otuz beş. dokuz otuz beşten itibaren kesinlikle iş hayatıyla ilgili çok güzel, kazançlarla ilgili çok güzel. Bak mesela burası gerçekten güzelmiş. Gerçekten çok pozitif, çok olumlu etkileri var. Merkür Daşası'nın zaten dönem olarak iyi bir dönemin içinde. Ondan sonra e, mesela iş hayatınızla ilgili özellikle önemli bir şeyler yapmak istiyorsanız, önemli görüşmeleriniz varsa ya da önemli herhangi bir şey yapacaksanız saat, e, doku-, e, yirmi Nisan iki bin yirmi iki saat dokuz otuz beş ile, tamam mı? Saat dokuz otuz beş ile hemen söylüyorum. Saat, bir dakika bakalım. E, on bir otuz, on bir otuz arası yirmi Nisan, e, iki bin yirmi iki saat dokuz otuz beş ile, e, on bir otuz sabah dokuz otuz beş ile sabah on bir otuz arası kesinlikle çok güzel, çok pozitif, son derece olumlu ve pozitif yönde etkileri olan, e, bir saat ve iş hayatında çok rahatlık, çok pozitif şeyler veriyor ve aynı zamanda da, e, kazançları arttırıyor. Kazançlarla ilgili çok pozitif ve çok olumlu bir etki veriyor aynı zamanda.
Bunu da bir dip nokta olarak söylemek istiyorum. Evet, çok güzelmiş. Sonra devamına özellikle bakacak olursak eğer, saat on ikiye gitmek istiyorum. Özellikle evet. Saat on ikiden itibaren eğitim konuları, akademik konularla ilgili çok pozitif ve çok olumlu açılar var. Kesinlikle son derece olumlu ve pozitif yönde etkiliyor. Devletle ilgili konular, devletle ilgili her türlü başvuru, her türlü işlem, eee, bunların hepsiyle ilgili çok pozitif ve çok olumlu, eee, etkileri olan bir dönem. Kariyer hayatında da yükseliş, gelişme veriyor. Bütün üniversiteler akademik konularla ilgili iyi. İlişkiler, ilişkilerde bir şeyleri oturtturmakla ilgili daha çok böyle iyi ve pozitif yönde de bir etki de var. Eee, onu da söyleyebiliriz. Eee, hiç ölü bir gezegen yok, olumsuz bir şey yok. Öngörüyü falan da çok yükselten bir süreç. Bu saat on ikiden ben size söyleyeyim. Yaklaşık olarak kaça kadar sürüyor? Saat on dört, eee, on dört yirmi mi? Yok. on dört, on dörde kadar. Evet, on dörde kadar. Saat on iki ile saat on dört, yani öğleden sonra saat iki arasında oluyor ve son derece pozitif ve olumlu yönde de yine bir etki veriyor. Ee, bunu da söylemek lazım kesinlikle. Bu arada şöyle bazılarınız merak ediyor nasıl bir şey bakıyorsun diye, böyle bir şey bakıyorum. Böyle bir harita. Ee, evet, bu süreç çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok pozitif, çok olumlu. Ee, çok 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 güzel bir, e, etki var. Kesinlikle bunu bir dip nokta olarak özellikle söylemek isterim. Eee, sonrasına ilerlediğimiz zaman şöyle, eee, söyleyeyim. Özellikle, e, evet, saat yirmi ikiden itibaren özellikle çocukla ilgili çok çok pozitif, çok çok olumlu bir etki oluyor. Onu da, e, söyleyebilirim. Özellikle saat yirmi ikiden itibaren çocuk konusu ve çocuk yapmakla ilgili çok pozitif ve çok olumlu bir etki oluyor. Evet. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizinle birlikte olsun. Şimdi ertesi günü diğer güne geçiyoruz. Geçilsin. Evet.